Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cadılar Bayramı makyajı yapacağız. Galiba Cadılar Bayramı 31 Ekim'deydi ama olsun, gene de yapalım. Şu an aklımda hiçbir fikir yok, o yüzden birazcık Pinterest'ten bakacağım. İnşallah bulabilirim. Şu makyajı seçtim arkadaşlar, umarım yapabilirim. Arkadaşlar ben ona benzer bir şey yapacağım ama onun aynısını kesinlikle yapamam, o yüzden kendim bir şeyler uyduracağım. İlk başta kapatıcı uygulayacağım. Şimdi şuralara kapatıcı süreceğim. Bu şekilde. Bu şekilde oldu. Çok garip oldu. Şimdi bunu dağıtacağım. Şöyle küçük bir sünger buldum. Bununla dağıtacağım. Arkadaşlar bunda böyle allık kalmış. O yüzden hep burama bulaştı. Sabahtan beri video 3x'teymiş. Şimdi bunu içe doğru yaydıracağım. Şöyle. Biraz da buraları yaydıracağım. Çünkü onda da öyle duruyordu. Şuraları tam birleştirememişim. O yüzden birleştirmeyi deneyeceğim. Şimdi böyle bir şey yapmıştı kadın. Hem ona benzetmeye çalışıyorum hem başka bir şeyler de ekleyeceğim. Hiç benzemedi bu arada. Şurayı biraz daha uzattım. Bu şekilde duruyor. Burası şöyle. Sonra arkadaşlar buradan şöyle geliyor. Dur desem şöyle geliyor. Şöyle bir şey var. Hiç benzemedi. Sonra arkadaşlar şuradan şöyle gelmiş. Bu da bitmiş. Şuranın içini komple böyle. Evet, üstünden geçtim bu şekilde. Şimdi şuraları bir tık daha siyah yapacağım. Evet, bu taraf konuşamadım. Bu taraf bu şekilde oldu. Şuralarım hep geldi ama onları kapatıcıyla kapatacağım artık. Şimdi burayı da atacağım. Umarım süre yeter çünkü 6 dakikadır video çekiyorum. Böyle oldu. Daha farklı bir şeyler ekleyeceğim. Bir de şu gözümün içine de kalem çekeceğim. Böyle oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bence güzel oldu şu an. Şunu yapınca bence güzel oldu. Şöyle. Şu an bence güzel oldu ya. Burada çok azdaki şeyim. Arkadaşlar şuradan da bir çizgi. Arkadaşlar bu ne? Maskara süreceğiz. Şöyle noktalar koydum ve maskara sürdüm. Evet, makyajım bu kadardı. Şimdi saçımı açıp bakacağım. Bu arada saçıma sprey sıkmıştım. O yüzden şöyle duruyor. Ona bakmayın. Bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada çok güzel olduğunu iddia etmiyorum. Tabii ki güzel olmadı ama öylesine yapayım dedim. Neyse, bu kadar da. Bye bye.